Kısa saç. Kısa saç. Onun saçı kısa. Kıvırcık saç. Kıvırcık saç. Onun saçı kıvırcık. Afro. Afro. O, afro saç modeli kullanıyor. Pompadur. Pompadur. O, pompadur saç modeli kullanıyor. Mohak. Mohak. O, mohak saç modeli tercih etti. Dalgalı saç. Dalgalı saç. Onun saçı dalgalı. Uzun saç. Uzun saç. Onun saçı uzun. Dağınık saç. Dağınık saç. Onun saçı dağınık. Kel. Kel. O kel. At kuyruğu. At kuyruğu. O saçını at kuyruğu yaptı. Örgü. Örgü. O saçını ördü. Topuz. Topuz. O saçını topuz yaptı. Favori saç modelin hangisi? Yorumlara yaz.